Sevgili seyirciler, Türkiye'den Azerbaycan'a acil durumlara karşı eğitim desteği, Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri eğitim için Bakü'de Azerbaycan Tıbbi Kurtarma Ekipleri kapasitesinin geliştirilmesi programı kapsamında Bakü'de bulunan UMKE ekibinden Acil Sağlık Afet Daire Başkanı Şükrü Yorulmaz canlı yayın konuğumuz olacak. Hemen Bakü'ye dönelim. Fatih Avanos ve konuğuna bırakalım biz de sözü.
Türkiye-Azerbaycan Karma Ekonomik Kurulu toplantıları, iki ülkenin yine nazirlerinin, bakanlarının katılımıyla alınan kararlar ve burada işte o imza altına alınan işbirliği olanakları birer birer hayata geçiriliyor. Bu kapsamda yine Türkiye'den UMKE ile Azerbaycan'da Fevkalade Haller Bakanlığı, Olağanüstü Haller Bakanlığı'nın işbirliğinde yine eğitim programları gerçekleşiyor. Türkiye ve Azerbaycan ayağı var. Eş zamanlı başlıyor eğitim programları ve yanımızda da Sayın Şükrü Yorulmaz var. Yine Türkiye'den. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Önemli bir işbirliği programı, neler söylersiniz?
Teşekkür ederim öncelikle. Evet, gerçekten çok önemli bir işbirliği programı. Talimatları üzerine biz buraya Sağlık Bakanlığı Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri olarak Fevkalade Haller Nazırlığı'na bağlı çalışan sağlık personeli ve aynı zamanda burada Sağlık Bakanlığı ve Tabip'e bağlı çalışan sağlık personellerine Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri benzeri bir yapı oluşturmak için eğitim sunmak için geldik. Burada 5 günlük bir eğitimimiz ve tatbikatımız olacak. Eş zamanlı İzmir Urla Sağlık Bakanlığı Uluslararası Eğitim ve Simülasyon Merkezi'nde de yine 26 kişilik bir ekibe orada UMKE eğitimi verilmekte. Bu eğitimlerimiz bizim için bir başlangıç. Bu eğitimlerden sonra bir ekip daha yine Türkiye'de aynı şekilde eğitime davet edeceğiz. Orada bir yine eğitim vereceğiz. Bu ilk eğitim verdiğimiz çekirdek ekip daha sonra Azerbaycan içerisinde bu Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi benzeri ekiplerin yaygınlaştırılması için bizimle eş zamanlı olarak burada da eğitimlerine devam edecekler.
Kaç kişi geldiniz ekip olarak ve hangi alanlarda bu eğitimler olacak?
Biz 13 kişilik bir ekiple geldik. Burada cerrahi travma eğitimi veren uzman cerrah arkadaşlarımız var, ortopedi uzmanımız var, KBRN uzmanlarımız var, yine ilk yardım eğitmeni arkadaşlarımız var. Konusunda Türkiye'de son derece bilgili ve tecrübeli, uluslararası deneyime sahip eğitmen arkadaşlarımızla burada eğitim veriyoruz. Aynı zamanda bu arkadaşlarımız daha önce İNSARAK eğitimleri almış, İNSARAK sertifikasyon sürecinden geçen eğitici arkadaşlarımız.
Sadece temel eğitim değil, anladığım kadarıyla bir pratik de olacak, tatbikat ayağı da olacak, dışarıda çıkılacak. Ondan da biraz bahsedebilir misiniz?
Yani yaklaşık 1,5 günlük bir tatbikat ayağımız olacak. Dışarıda Sahra hastanelerimiz olacak. Yine enkazlarımız olacak. Bu enkazlarda ilk yardım, enkazdan yaralı çıkartma, ilk müdahale, yine KBRN örneklerimiz, tatbikatlarımız olacak. Yani afet ve acil durumlarda karşılaşabilecekleri her türlü zorluğa binaen eğitimlere vereceğiz. Aynı zamanda bir küçük bir Sahra hastanemizde acil müdahaleyle ilgili, ilk yardımla ilgili yine tatbikatlarımız olacak.
Efendim çok Çok teşekkür ediyoruz. Umarım sertifikasyon sürecinde de, tatbikasyonda da ve eğitim sonucunda bir arada oluruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Acil Sağlık Afet Daire Başkanı Sayın Şükrü Yorulmaz yayınımıza konuk oldu. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı'yla UMKE'nin işbirliğinde gerçekleşecek eğitimlere ilişkin detaylar da bu şekildeydi. Yine sözü merkeze bırakalım.
Sayın Yorulmaz ve Fatih Avanos'a teşekkür ediyoruz. Bakü'den gelişmeleri paylaştılar bizimle.